Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuş aldık, kuş sahiplendik. Aldık denilmez aslında, kuş sahiplendik. Şimdi size kuşumuzu göstereceğiz. Benim ilk hayvanım balıktı.
Ve bir de iki tane daha balık aldım. Bunun ismini ne koyalım? Kara koyalım mı?
Bence güzel isimler bulalım. Şimdi size kuşumuzu göstereceğim. Arkadaşlar ismini Maviş koyduk. İlk geldi. Anne öyle tutma. Biraz evet, karar verin siz.
Maviş mi, deniz mi?
Yorumlara yazın.
Evet. Anneme alıştı ama ilk başta bayağı ötüyordu, korkmuş. Ya baksana annem de ne kadar sakin duruyor.
Evet, kork. Gelmeden önce baba arabada hiç vardı mı?
Yunuş. Kukuk.
Ha?
Burada da balıklarımız var.
Anne o kalkmaya çalışıyor galiba.
Ben de onu size göstereyim. Kalkmaya çalışmıyor. O zaman şey yapardı. Şimdi şu gördüğünüz balık bize vardı. Bu da vardı. Bu ölmedi arkadaşlar.
Az önce düştü mü o cama çarptı?
Yaşıyor. Sadece <laughs> bu şekilde ters dönmeye bir yıldır alışık. Şimdi yeni bir balık aldık. Bu ve
Anne yere sıçmış.
sıçmış denmez Elanur. Ayıp.
Yani
Burada bir tane daha var. Bu da saklanıyor diğerlerinden herhalde. Öyle.
şey yapmış.
Mavi cidden çok tatlı ya. Sakın bırakma aman anneme. Biliyorum korkuyorum. Yunuş yunuş. Rengi çok hoş anne.
Aynen ki de bunu seçmişti bak.
Ay bırakma anne, bırakma.
Anne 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 anne. Anne kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bak alttan kuyruğunu şöyle iyice soktu.
Ay bağırmıyor değil mi? Hı?
Ben de elleyeceğim.
Erkek aldık çünkü konuşuyor. Babacık. Babacık.
Babacık, annecik, Şefik. <laughs>
Hadi Şefika hadi.
Ay anne orada sert bir şey var. Beyni o. Anne ne yapıyorsun?
Ben ne yapacağım? Bir ısırırsa.
Isırır mı anne?
Ay.
Ben de elleyeceğim orasını. Dalao değil mi?
Çok tatlı ya. Balığımız da vardı da hani böyle onları da çok seviyordum. Şimdi kuşumuz olunca bir garip hissettim.
Anne tırnakları var bunun, tırnaklar.
Bu arada saçlarımı da ördüm. Nasıl olmuş şöyle göstereyim. Annemle ördük. Annem sağ olsun.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir annem alıştı. Şimdi
Göster. Bakın. Görünmüyor. Getir.
Ya benim
Şu an bayağı alıştı arkadaşlar.
anne bırakma dedim sana.
Şöyle göstereyim. Ben de seveceğim ama.
Yok bu hızlıca böyle alışırsa bize büyür.
Aferin. Maviş. Maviş.
Ya benim ayakkabımı niye kullandın? Bunun içinde ne var?
Ha?
Şöyle size yemini de göstereyim. Güzel bir kafes aldık arkadaşlar.
Ha geldi.
Babam da onu şimdi şey yapacak. Şöyle. Bir tane de sulama kabını aldık. Kafesi de aldık.
Aa burada baba burada şey.
Şöyle göstereyim. Evet, şu an saçımı size göstereyim.
Aa, pardon.
Şu an kutunun içine koyduk Lumberjack. Evet. Ses ver kızım. Ay, erkek dedim pardon. Ses ver oğlum.
Sesler oğlum. Artık
Ela çok korkuyor. Şöyle kapağını hafif bakın.
<laughs> böyle kaçıyorum hemen. Ama yatağımız zararlı şey yapar. <laughs> Sen bir de seninkisini yaparsa sen o kuştan artık nefret edebilirsin.
Ay çok tatlı ya. Bir görebiliyor musunuz arkadaşlar şöyle? Siz görebiliyorsunuz. Aa, arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Abla onu iyice yakınlaştırabilirsin.
Şu an biz görmüyoruz ama siz gördünüz. Bakın buradan gözüküyor yani. Şöyle kamerayı netleyeyim. Bak. Işık. Işık tutarsak aslında çok azıcık ışık tutalım şöyle. Acır mı ki canı? Getir.
Canı acır ya.
Getir. Ha doğru, şu kuş şuradaydı.
Böyle arkadaşlar şimdi şu da kafesi.
Arkadaşlar şu an balığın yemini koyacağım. Ben koyayım.
Şöyle altı da böyle. Bu oturma odasında duracak. Arada yıkadığımızda da
Güzel mi açtın? Ha?
şunlara dolduracağız. Ama galiba buna dolduracağız. Şöyle burada gelecek böyle. Ağzını açacak. Böyle yiyecek değil mi? Açmaya çalışıyorlar. Balık yemiyor. Ben de buradayım.
Güzel açmış.
Burada da yine aldığımız balıklar. Pardon.
Evet arkadaşlar, şu an yemimi katıyorum. Yemi katıyorum, kuşun yemini. Şöyle göstereyim. Susam gibi bir şey herhalde. Evet, susam. Yeter değil mi? Yeter. Ela'ya sordum şimdi. Şöyle göstereyim. İçinde bir sürü bir şeyler var işte. Kuru yemiş. Evet. Şu an nereye koyuyoruz? Oraya mı?
Hı hı, Ceylan yanmış.
Bence de çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel bir kutu bence. Oyuncak yerini biraz düzelsem mi?
O ne?
Demir neredeydi?
Ne demiri?
Açılan kapı.
Evet, şu an yemini koyacağız arkadaşlar. Ne yapıyorsun baba? Ha?
Demir çıkarmamız lazım.
Evet, şu an yemimizi de koyalım. Ela mutlu musun?
Mutluyum.
Şu an yemini dolduruyoruz şöyle. Bayağı da güzel ha. Hani böyle altta kalacağına üstte kalıyor ve bence çok tatlı bir şey.
Anne bunu ilk sen al. Çünkü sana alıştı.
<laughs> Aynen. Şurada da oyuncağı var benim kuşum şimdi burada sallanacak.
Şuraya koyayım. Sıçrayacak yer olmasın değil mi? Hani buralar duruyor ya hani içine bu.
Dıt sansür.
Bu tarafa mı koyayım yani?
Hı hı.
Yanına koy ya. Herkes öyle yapıyor.
Anne bu bir yer açmaya mı çalışıyor ya?
Yanlış koydun.
Dur kızım.
Bir adım üste koy. İşte olsun. Şu an yemler
Ya.
işlemi tamam. Onu nasıl içiyor anlamadım ben.
Ben
Ha?
Yine oraya çevireceğim.
çevireceğim.
Hı.
Hah.
Ha, damacana misali. Vay. Evet, hayatımızda ilk defa kuş alıyoruz biz. Babamın kuşu olmuş, annemin kuşu olmuş. Bizim de bir kuşumuz oldu.
Hayır annene
Ve kafesi de bayağı güzel oldu arkadaşlar. Çok şaşalı bir kafesi var.
hiç tahmin etmiyordum kuş alacağımızı.
Ben de hiç tahminim. Ben balık geleceğini hiç tahminim.
Hı, ne yapıyorsun? Öyle değil, öyle değil, öyle.
Baba! Su işlemi de tamam. Allah. Elini al. Elini al.
Dur dur.
Allah. Ay!
Huysuzlandırmayayım canım, daha atmayacağız mı içine?
Şuraya koymuyor mu?
Orada ne işi var? Orası öyle.
Tamam korkma kızım. Korkma.
Oo, senin sesin çok çirkin. Vallahi Allah bunu adam bunu
Ya öyle yapıyorlar ya. Onlar sen Allah Allah. Nereye koyayım, buraya mı?
adam
Anne o ileride baba.
oraya niye koyuyorsun? Burası niye?
Evet tamam.
Tamam, sakin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nezoş, sakin.
Evet.
Oo, çok çok şeydi.
Ve
Tamam dursun bakalım onu.
Nezoş, kuşum, canım, minnoş. Mamam, mamam mi? Ay!
Elhan'ı geç.
<laughs> Ela açma sakın.
Elhan'ı açma.
anne! Anne! Anne!
Nezoş gel, gel.
Ben de dışarı çıkacağım.
Gel gel gel.
Dur anne.
Korkma korkma. Eğer sıçarsan perde.
<laughs>
Perde. Sıçarsan senin bütün yerlerin tüylerini tek tek yolarım.
Yok. Anne!
Sandalye getir Elif.
Tamam. Evet şu an arkadaşlar kuşumuz uyumaya doğru yol açtı. Bakın gözlerini kapatıyor. Şimdi sessiz olacağız. Bu arada ben de dün de saçlarımı ördüm. Böyle bir hafta bu şekilde kalacak.
Yani bayağı bukle bukle olacak.
<laughs> Evet. Şimdi film izleyeceğiz. Açacak Elanur bir film. Kalabalık Aile diye bir film var. Onu izleyeceğiz 500'ler. Aç Elanur işte o şekilde.
Altılar değil mi?
6 mıydı?
Altıydı.
Öyle. Yok 500'de herhalde. Bir de küçük kardeşi vardı. Büyük kardeşi vardı. Neyse ona da bakabilirsiniz. TLC'de bence izlenebilecek güzel programlardan birisi. Öyle. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Evet Elanur tutmaya çalışıyor.
Ver elini sadece avucuna koy.
Ben az önce elime aldım.
Avucuna. Avucuna koy.
Şimdi.
Anne korkuyorum.
Tamam Elanur bak koyacaksın. Bak benimkini annem koysun bak.
Alyalar koy, şey yapıyor. Koluna konduruyor ya. Hadi.
Hadi koy. Bakın bakın.
Şey işedi mi acaba bu?
Neden? Ha?
Vallahi ellerimde bir ıslaklık var.
Bakayım.
Hadi.
Hayır ben o zaman elleyemem.
Hayır şöyle yap.
Tamam ıslaklık yok hadi.
Hayır şöyle yap. Aç avucunu.
Getir.
Aç.
Elimi ellemeyin.
Aç.
Tamam.
Aç avucunu. Avucunu aç.
Elanur.
Tamam avuc.
Evet arkadaşlar.
Dur anne bırakma.
Tamam.
Gagası rahat edemedi herhalde dur. Rahat edemedi herhalde.
Çok bastın.
Ben de.
Bak fırsatını bulacak, kaçacak.
Kaçacak kaçacak. Kaçacak o. Fırsatını olacak kaçacak. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tutabiliyoruz.
Ben?
Sen yok artık hadi.
Ne olur.
Aa hayır az önce yapsaydım.
Hayır hayır. Şey yapamıyorsun. Az önce yapıyorsun.
Babam akşam eve gelsin.
İn. İn kızım. Aa inmiyor şimdi. İn kızım.
Anne benim elim. Ben tutarım. Boş ver.
Na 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 na. Cim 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 cim.
Anne demek ki Elanur da istiyor. Elanur'a da koy.
Cim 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 cim.
İstemiyor anne sıkılıyor.
Bak. Git hadi git.
Anne sıkılıyor. Benim elimde dursun. Ben film izlerken onu tutarım.
Aa, seni yaramaz seni.
Şimdi de girmek istemez.
Seni uçacak da ondan.
Anne.
Ha, tamam. Tamam yeter dursun orada.
Islak mı?
Hı. Minnoş. Mavi. Mavi.
Anne sen bunu sevdin mi? Ha?
Sevdim de çok uğraşamam ben. Uğraşamam işte.
Anne sana bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar ses açtık.
Kandırmayın ya, kandırmayın ya.
Şu an o da dinliyor ve ötmeye çalışıyor. Ötüyor yani bayağı bildiğiniz. <laughs> Sen ötüyor mu Maviş? Seveyim mi seni? Gel. Gel.
<laughs> Şu an kuşum bir anda ötmeye başladı ve çok garip. Aşkım sen ötmeyi mi öğrendin?
Ben geç içeri.
Yerim seni ya, sen ötüyor musun? Ay yerim seni. Aşkım. Evet, sabitledim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi balığım vardı. İlk defa böyle bir tüylü hayvanım oldu. Yani sevebileceğim balıkları da tabii ki de seviyorum. Onlar da sonuçta bir hayvan. Ben sahiplendik diyorum. Alma taraftar değilim. Çünkü onlar da bir canlı. Bakımı umarım kolay olur. Yani hani ben zaten tiksinen bir insan değilim. O hani kakalarına falan tiksinen bir insan değilim. Ben köpek çok istiyorum. Umarım bunu da alırız. Anneme babam buradan <laughs> diyorum lütfen köpek alalım. Kuşları da çok seviyorum. İyi ki aldık. Çünkü ben hayvanları arkadaşlar çok seviyorum. Siz de kuş almak istiyorsanız böyle kuşlarımla ilgili videolar, kuşumla ilgili videolar koyabilirim. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.